Abi bana bak. Biz su bu sar öyle şey yapamayız.
O çanta yok mu? Karabine var. O ufak ipi ver. Ben buradayım.
Sen buradasın, yavaş yavaş ver. Biz aşağıda zaten tutacağız.
Abi zaten bu tarafta hemen bir viraj durar.
Bunu bırak. Ver bunu bırak gelsin. Bırak, hiç tutma bunu.
Çekim abi.
Şu kalatın üstünden çıkın, basma.
Tamam.
O kanadı götür yukarı. Bir şey yapsana, o bayanı rahat tutabilmek için.
Abi belki elin...
Salma. Seni görmeyeceğim. İçeri doğru gel. Mesafe var, ip çok ha.
Abi bura çok dik ha. Dik ama bak buradan nasıl olur biliyorsun?
Tutamayız. Bak buradan daha rahat tutarız.
Atilla abi.
Buradan.
Kral yukarı salayım mı? Kollar nasıl?
Tamam. Kim var? Yukarıdan şuraya birisi gelsin. Kim var?
Yaklaş yaklaş.
Şuraya birisi gelsin.
Çek arkaya ver.
Ne yapıyor da ben onu merak ettim ya.
Biraz daha salayım.
Parlayacak mı? Abi ben çevirdik emre.
Abi yukarıdayım.
Atilla Çavuş duyuyor seni.
Sen konuş.
Boynundan rahatsız
Arkadaşlar tamam, sakin. Sakin.
Önden birisi.
Tamam şöyle.
Işıklı önden birisi gitsin.
Bir arkadaş ön tarafa gelsin, değişir.
Arkadaşlar yoruldular, değişebilir misiniz?
Buradayım, gel. Gel abi.
Tamam, devam edelim.
Evet.
Sana zahmet abi de sedye inin inmesi gerekiyor ama. Sedyenin üzerine alabilir misin?
Dikkat edelim, dikkat edelim.
Tamam. Yavaş, acele etmeyin.
Yavaş yavaş.
Bir saniye.
Eliniz sıkışmasın, dikkat edin.
Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş.
Tamam.
Yavaş, eliniz altında kalmasın, dikkat.
Tamam. Altta tutmayın.
Bırakın. Bırakın. Tamam. Bırak, bırak.
Tamam. Tamam.
Tamam.